Anne, neden konuşmuyorsun? Ne oldu?
Önce annenle babaannen gelsin de öyle söyleyeceğim. Hı?
Geliyorlar. İşte oradalar.
Gel bakalım Falguni. Düğün günü biz Ishaani'ye saygı gösterdik. Sanırım bugün sana da saygı göstermeliyiz. Sen sadece güzel değil, ayrıca çok da kurnaz birisin. Kendi geleneklerinin hepsini bu eve de getirmişsin.
Hiçbir şey anlamadım.
Anlamamışmış. Bu masumluk sana gerçekten de çok yakışıyor Falguni. Ha? Ama masumiyet biraz abartılacak olursa eğer, sahteliği de belli olur. Tıpkı senin ve kızının hakkındaki bütün bu hakikatlerde olduğu gibi.
Lafı evirip çevirmeyi bırak ve benimle açık konuş.
Bunu bana söylemen gerekirdi. Kızın Ishaani evlenmeden önce hamileymiş.
Ne?
Evet. Ishaani Çırag'ın çocuğuna hamile. Ve benim oğlum da onu seviyor. Senin kızınsa oğlumu aldatıyor ha? Neden oğlumun peşinden buraya geldiğinizi şimdi daha iyi anlıyorum. Çünkü olanlardan sonra kızına güvenin kalmadı. Kızının huyunu çok iyi biliyordum Falguni. Onun bir gün yanlış bir şeyler yapacağını çok iyi biliyordun sen. Ve bu yüzden ondan asla şüphe duymayacak ve onun çocuğunu kendi çocuğu gibi görecek bir adamla evlendirdin ha?
Yeter! Bu kadar yeter. Düğünden beri söylediğin her şeyi sabırla sineye çektim. Sana cevap bile vermedim. Çünkü sen Ranveer'in annesisin ve sana saygı duyuyorum. Bana olmasa da en azından kızıma saygı duy.
O senin oğlunun karısı ve onu oğlun seçti. Ona biraz güvenmelisin.
Güvenmek mi? Birazdan kızının masumiyetini gördüğün zaman senin kendine bile güvenin kalmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.